Evet.
Hocam burada e, şey diyor ki, diyor ya, çünkü zikredilen, zikredilen, zikredeni zikredenle beraber oturur. Burada daha e, özel bir zikir esnasındaki bir tavırdan mı bahsediyor?
Çünkü zikredilen kendisini zikredenle beraber oturur diyor.
Daha özel bir şey de var mı? Yani mesela La ilahe illallah zikri yaparken Allah Teala'yı değil de farklı bir şey düşünürken, yani elde zikirmatik, e, başka bir şeyle
Hı.
Dil otomatiğe bağlamış.
ilgilenirken, araç sürerken, yani
Tabii o da ayrı bir veçesi. Yani kişi Allah'ı zikrederken hayaller dünyasına daldıysa <laughs> o hani
hani bir yerden bir yere, çünkü oluyor yani zamanımız çok kısıtlı oluyor. İş güç oluyor. Mesela araç sürerken veya serviste bir yere giderken eline zikirmatik alıp yani şu günkü zikrimi tamamlayayım diyor.
evet, evet.
Veya ne bileyim evde bir işle uğraşırken işte şimdi çıktı ya yani zikirmatikler var yani eline takıyorsun.
Evet, evet. Zikrini yapıyorsun böyle.
Zikrini yapıyorsun bir taraftan, bir taraftan da bir işle meşgul oluyorsun.
Bir işle meşgulken.
O zaman burada işte seninle beraber oturana saygısızlık etmiş oluyorsun. Yani yüz çevirmiş gibi oluyor.
Şimdi bir cihetten doğru. Bu sefer Allah Allah'ı zikrediyorum diye zikirle meşgulken ama başka işlerle de meşgul oluyorsun. Dil sadece zikirde kendini otomatiğe bağlamış oluyor.
Evet.
Bu zikrin e, getirisi tamamen zikrettiğine odaklanarak yapılan zikir gibi kamil olmaz tabii ki. Elbette ki. Çünkü bu zikir e, dünyalık işlerini yaparken e, orada Allah'ın bir işte Esma-ül Hüsna bir zikir yapabilirsin. Allah'ın bir ismini zikredersin veya kelime-i tevhid çekersin vesaire neyse. Burada eğer ki ona odaklanarak o zikrettiğine, yani Allah'a odaklanarak da himmetini toplayıp o zikri yaparken bunun bilinciyle, şuuruyla zikretse insan, bu kamil bir zikir olur. Ancak İbn Arabi Hazretleri yine Fütuhat'ta söyledi. Öyle olsa dahi kişi bütün sekiz tane organımızdan mesuldük biliyorsunuz, sorumluyuz. Allah huzurunda hesap vereceğimiz. Bunlardan birisi de diyor işte dilde zikir halindeysen diğer organlar gaflette bulunsa da, kalp de gaflette bulunsa da dil Allah'ı zikirle meşgul olmasından dolayı Allah'ın rahmeti olarak o kuluna ayrı bir rahmet eder diyor. Fütuhat'ta böyle söyledi. Bütün organları gaflette de olsa bir organ zikir halindeyse o organın zikir halinde olmasından dolayı Allah kuluna rahmet eder diyor. Böyle bir Allah'ın rahmetinin genişliği de var işte. Yani orada gaflette olmayan bir organ kişiyi kurtarıyor. Hal böyle olunca o zaman şöyle bakmak lazım. Her ne kadar gafletle dünyalık bir şeyle meşgul olsa bile insan dilini zikre alıştırdıysa, Allah'ı zikre alıştırdıysa işte bu Allah'ın rahmet etmesine vesile olacak. Çünkü dil her, otomatiğe de bağlasan Allah'ın zikir halinde ya, onun Allah'ın zikir halinde olmasından dolayı umulur ki Allah kuluna rahmetiyle muamele eder. O zaman Burayı da iyi anlamak gerekiyor.
Ya tabii tamamen gafil olmuyor insan. Gene bir sayı olduğu için yani sayıyı kaçırmayayım diye bir e, en az en az en az da bir şey oluyor yani.
Velev ki sayıyı da kaçırsan. <laughs> Velev ki sayıyı da kaçırsan dilin Allah'ı zikrettiği için işte oradan da burada da İbn Arabi Hazretleri neyi ifade etmek istemiş?
Bir kalp gözü.
Allah'ın rahmetinin büyüklüğünü ifade etmek istemiş. Yani sen bir organınla zikir halinde olsan, bütün organların gaflette de olsa diyor, umulur ki o bir organın zikreden bir organın hürmetine Allah seni rahmet edebilir. O, o andaki işte gafletinden, hatandan bağışlayabilir. Olabilir yani. Onu vesile kılabilir Allahu Teala. O da ayrı bir konu. Evet. Evet İlmi amca.